Şeyi başlattım. Recording'i başlattım çünkü dayanamıyoruz, hani Upwork tarafına giriyoruz. Başar ve Serhat.
Yani evet.
Bugünkü benim en azından sizi satmamdan sonra tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hı hı.
Şimdi Başar'la konuşmaya başlamıştık Serhat. İlk Başar geldi, o yüzden sırayı salmayayım. Şimdi Başar'la başlayayım. Başar'ın ilk işi diye konuşmaya girdik ama 4 iş bitirmiş ya. Hangi ara girdin, hangi ara bitirdin?
Evet, 4 oldu.
Evet.
Abi çok seri geldi ya açıkçası. Yani ilk işi zaten şey oldu. Bir arkadaşım işte şey ya ben de iş açtım falan dedi. Onun üstüne ben de dedim ya ben yapayım, hem benim ilk iş deneyimim olsun.
Hı hı.
İşte feedback alırız falan dedim yani direkt.
Hı hı.
Oradan gittik. Çok denk geldi aslında. Yoksa ben 5-6 senedir falan Upwork hesabım var yani, bayağı eski. Hep böyle connection'ı bitirene kadar, şeyi connect'i bitirene kadar, neyse kontrat artık unuttum adını.
Hı hı.
Onu bitirene kadar yolluyordum böyle 10-15 dolarlık işlere ki yani iş gelsin, feedback alayım, sonra yürürüz diye.
O ne? Hı
Olmadı yani bir şekilde. Sonra işte senin tweet'i görünce dedim hadi bir daha bakayım. Baktım bu sefer işte bayağı bir yolladım. Sonra biraz daha kredi aldım. Biraz daha yolladım.
hı.
Şu an açıkta 15-16 tane falan şey var aslında. Teklif var. Yani ondan sonra işte ilk işi arkadaşla yapınca onun arkası geldi, bir anda şeyler gelmeye başladı. İşte 3-4 taneden konuşalım diye döndüler.
Hı hı.
Teklifler gelmeye başladı ondan sonra. Daha çok böyle şaşırdım ben de yani bu kadar beklemiyordum.
Ne iş yapıyorsun sen normalde? Hani bu video vasıtasıyla tanışıyoruz. Daha önce tanışıklığımız yok.
Aynen. Ben gemi inşaat mühendisi olarak mezun oldum 2011'de ama hiçbir zaman işimi yapmadım.
Hı hı.
İşte makine mühendisliği yapıyordum. Son bir ayda da tamamen yazılıma geçtim. Bir e-ticaret sitesinin yazılımını geliştiriyoruz yani öyle diyeyim.
Hı hı.
Çok açık şey olmasın.
<laughs> Güzel güzel.
Ondan sonra yani ben de yeniyim ama yani 13 senedir aslında yazılımın içindeyim ve çok şey hobim yani bu benim iki tane hobim var.
<laughs> Hı
Birisi Legolar, birisi yazılım hakikaten yani. Çok 13 senedir falan bu işin içindeyim. Ufak ufak eşe dosta freelance projeler yapıyorduk, ediyorduk falan.
hı.
Hiç böyle açılamamıştım ama hep network'üm çok kısıtlı kalmıştı.
Hı hı.
Şimdi biraz biraz hem yeni bir iş, yeni bir çevre edinme, hem senin grubun, biraz da Twitter'dan biraz da aktif olmaya çalışmamla işte bir böyle bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Network yapıyorum. Yani ilerliyoruz, bakalım nasıl olur.
Peki ne tarz işler aldın? Ne tarz işler aldın şimdi?
Ya genelde şey hep quick fix, PHP ya da işte JavaScript'in düzeltme ya da bir tane şey aldım mesela.
Hı hı.
Hem PHP hem JavaScript vardı onda da şey bir rubric calculator diye bir şey yapıyordu adam.
Hı hı.
Yani şey Ortalama hesaplama gibi bir şey aslında bizim bildiğimiz.
Hı hı.
Onun bir PHP ve JavaScript'li bir kodu vardı. Onu da düzeltme ve o hesaplamayı yaptıracak arka planda bir şey istiyordu. Basit bir algoritma istiyordu. Onu yaptım. Şimdi hatta ondan da tekrar bir teklif geldi. Dedi ya ben bunu PDF'e de direkt dökmek istiyorum.
Hmm.
İşte bir iki daha değiştirme var. Böyle böyle arkası geliyor aslında. Yani bir iş yaptıran bir daha yaptırmak istiyor. İki kere, üç kere teklif atıyor direkt.
Kesin, kesin. Güzel güzel iş çıkartıyorsan zaten şey oluyor. Devamı geliyor. Zaten atıyorum 3-5 ay boyunca sen 8-10 civarlı yeni müşteri çalıştığında onların belli bir 3 aydan sonra belki şey olmaya başlıyor. Onlardan gelen işler senin yeni arayacağın işleri geçmeye başlıyor. Bu sefer sürekli artık sen iş aramadan yeni iş gelmeye başlıyor.
Evet.
Peki Serhat,
Bakalım o noktalara geleceğiz.
sen ilk işini mi aldın?
Evet, ilk işimi dün aldım aslında. Ondan önceki gün 5-6 tane işe başvurmuştum. Aslında birazcık ben kendimden de bahsedeyim açıklayıcı olması niteliğinde.
Hı hı. Sen 5 işe başvurdun, bir tanesini aldın mı ya?
Genelde burada herhalde yazılımcı ve evet öyle bir şey oldu.
Ya ne şanssız ya.
<laughs> Hiç beklemiyordum aslında ama
Ben 68 tane başvurdum ben ilk şey yaparken. Ondan sonra geldi.
ya başta ben de hiç beklemiyordum. Fakat yaklaşık 2-3 hafta sürecek bir iş aldım.
Hı hı.
Bilmiyorum başta böyle bir şeyin altına girmek çok mantıklı mıydı ama çok aslında benim koyduğum portfolyomdaki içeriklerle çok örtüşen bir iş aldım. Yani aslında büyük ihtimalle onun faydasının olduğunu düşünüyorum yani.
Hı
Ben normalde mimarlık mezunuyum ama kendimi 3D alanında gerek inşaat sektörü olsun. Aslında çok da istediğim bir sektör değil şu an için.
hı.
Daha genel anlamda reklamcılık sektörüne kadar kayabilecek bir ilerisi için düşüncem var.
Hı hı.
Sizden de yaşça gencim şu an bilmiyorum. Siz böyle bayağı bir anlattınız. İşte şurada şunu yaptım, burada bunu yaptım falan gibi. Ben aslında yeni geçen sene mezun oldum. Aklımda da olan bir şeydi. Hep freelance çalışıp daha sonradan ileriye dönük alanımı farklılaştırmak. Şöyle oldu işin kısası.
Bir saniye. Burak kayıttayız.
5 tane
Haberin olsun.
Aa, öyle mi?
Öyle.
<laughs> Merhaba herkese.
Şimdilik Serhat'tan devam ediyoruz. Sana döneceğiz tekrardan.
hoş geldin.
Tamamdır.
Evet Serhat.
Öncelikle sizin bahsettiğiniz şekilde insanlar ne yapmış, profilini nasıl düzenlemiş, neler yapmış bir onlara baktım tekrardan. Benim normalde profilim vardı fakat inaktifti.
Hı hı.
Tekrardan düzenledim, bazı şeyleri değiştirdim derken işte projeleri tek tek ayırdım. İşte onları öyle koydum. Çünkü daha farklı şekilde bir prezentasyonu vardı.
Hı hı.
Daha sonra Search yani arama ekranında kendime belli şeyler koydum yani. Şu şu ilanlarda gelirse onlara başvurayım.
Hı hı.
Onun dışındakiler çok fazla kaplamasın. Bir kere buna indirgedim. Buradan belli ilanlara başvurdum. 5 tane falan ilana başvurdum. Zaten 20 tane connect'im var galiba.
Çok iyi ya. 5'te 1 çok iyi ya.
Bunları kullandım yani. Verimli şekilde kullanmaya. <laughs> Daha sonra gün içinde görüşme gerçekleştirdik. İşte ben öncelikle projesini inceledim. Bana verdiği verilere baktım.
Hı hı.
İşte şunlar şunlar yapılacak, bunlar bunlar yapılacak. Ben de dedim ki yani şunu şöyle yapabiliriz, bunu böyle yapabiliriz. Hepsini tek tek açıkladım. Daha sonra geri dönüş olarak da ya olumlu bir geri dönüş aldım. Çünkü hepsini açıklamıştım yani. Ben şunu şunu şöyle yapabilirim, bunu böyle yapabilirim deyince ya birebir bir aslında örtüşme durumu oldu.
Çok iyi ya.
Yani ilk işimi böyle aldım.
Bir de o insanlar şöyle olacak.
Yani
Hani sen çözümü veriyorsun. Onlar çözümü almıyorlar senden. Sen ne yapmak istiyorlar. Bu adamlar ileride de seninle hani senin çalışmak istediğin müşteriler.
evet, öyle bir şey de var. Evet. Yani bu aslında
Yok yok pardon.
şimdilik bu kadar. <laughs> Şu anda yine
Peki ilk kişinin şeyi ne kadar? Bütçesi ne kadar? Söyleme sayıp.
yani toplam bütçesi 190 dolar. Tabii bunun belli bir kısmı herhalde kesilecek.
Çok iyi.
Ben de çok daha ilk işim olduğu için net olarak bilmiyorum. Belli kısmı kesiliyordur, bir şeyler oluyordur diye bir şeyler var orada.
%20 kesiyor.
%20 kesiliyor.
Hı hı.
Bir 40 dolarlık bir ön ödemesi var belli şeyleri teslim ettikten sonra. Daha sonra yine belli mihenk noktalarında yine böyle anlaştık.
Hı hı.
Bu şekilde yürütüyoruz. Yine konuşuyoruz gün içerisinde. İşte ben bazı şeyleri ona sunuyorum.
Çok iyi. Çok iyi.
O da diyor ki şöyle yapabiliriz falan gibi.
Çok iyi. Çok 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 sevindim.
Öyle ilerliyor şu an için.
Kesin devamı gelecek. Başar'ın zaten devamı gelmiş. Başar senin ilk işi ne kadarlıktı?
Abi 20 dolar falandı ya. Onlara başvuruyordum çünkü.
20.
Hani hızlı olsun hemen feedback alayım diye.
Hmm,
Şu an işte 130'lara falan çıktı şeyler, işler genelde.
güzel. Zaten işi 200, 300, 500 dolara çıkarttıktan sonra saatliklere başlaman daha mantıklı. Çünkü daha yüksek saatlik ücretlerle şey yapabilirsin.
Evet. Yani şey bir yere kadar gidiyor sanırım. Fixler yani o kadar çok yüksek fixed price'lı ilanlar yok.
Kendin çıkartıyorsun. Benim en son aldığım şey vardı. 4000 dolarlık bir fixed vardı. Ama onun için de senin hani geçmişin iyice şey oldukça, büyüdükçe bu sefer sana güveniyorlar.
Hı
Daha büyük ölçekli iş yapmakta. O zaman da adam saatin çok yüksek gelmeye başlıyor. Ben de 75 dolar mesela şu anda şey gibi dönüyorlar.
hı
Ya hani adam saatin yüksek şu kadar saate olur mu gibisinden dönüyorlar. Aslında benim için de iyi fırsat. Ben bu işleri belki outsource etmeye başlayabilirim fix'e döndükten sonra.
hı hı.
Biraz daha tatlı.
Evet.
Burak, hoş geldin. Biz seninle telefona konuştuk ama hiç yüz yüze tanışmadık herhalde.
Evet, ilk kez görüşüyoruz. Merhaba.
Merhaba. Sesin ne kadar net geliyor öyle. O kulaklıktan ben de alacaktım ama en son buna karar kıldım.
Teşekkür ederim.
Bir tane de şöyle mikrofon var.
Bu kulaklığı çok zor buldum Zekeriya. Yani ikinci el aldım.
Can.
Normalde Covid zamanında Türkiye'de kulaklık kalmadı. Bütün distribütörleri aradım hepsini tek tek.
Aa, doğru, doğru.
Bunu da ikinci el bulabildim. Alabildiğim tek kulaklık buydu. <laughs> Türkiye'de kulaklık yok şu an.
Doğru, doğru. Türkiye'de birinci el araba yokmuş. İkinci el fiyatları birinci ele geçmiş.
Olabilir. Olabilir.
Çok, çok şey.
<laughs> Artık Türkiye pazarıyla ilgilenmiyoruz Zekeriya biliyorsun.
Evet, evet, evet. Doğru.
<laughs>
Sen de almışsın ilk işini ya. Çok sevindim, çok mutlu oldum.
Evet ya aslında benim ilk işim fail'dı. Ya, tamamen kaybettiğim proje oldu. İptal ettim daha doğrusu projeyi. Çünkü benden kişi Amazon account'u açmamı ve bu konuda e-posta gönderim sayısını arttırmamı talep etti.
Hmm.
50 dolarlık bir işti.
Hı hı.
Ama Amazon bu hesapları açarken çok fazla şey yaptı. Güvenlik önlemi amaçlı business'ın tanımını ve detayını öğrenmek istiyor.
Tabii.
Sen ben spam mı yapacaksın yoksa gerçekten düzgün bir marketing mi istiyorsun tarzında.
Hı hı.
Dedi ki benim işim yok dedi ama ben istiyorum dedi. Adama iş uydurduk ondan sonra Romanya'da.
Hı hı.
Kabul etmedi doğal olarak. Sonra gördüm adamı IPTV işi yapıyormuş zaten. Hani normal kendi business'ını verse bile IPTV'de görünce spam odaklı olduğu için direkt iptal ettim.
Evet.
Yani adam pek güvenilir gelmedi. Direkt çekildim projeden.
Mantıklı.
İkinci proje açıkçası daha önce yazdım grupta. Ya senin bu iş için freelancer'a ihtiyacın yok. Şunları şunları yaparsan çözersin dedim işi. Ondan sonra tak 5 dakika sonra cevap geldi. Yapar mısın dedi bu işi. Yaparım dedim. Hani bak bunları yaptım mı dedim. Yok yapmadım dedi. İyi peki dedim ama benden yapmamı istiyorsan bunun ücreti değişik olur dedim. Yani daha farklı bir ücret olması lazım dedim. Peki dedi. Yaptım ondan sonra. Teşekkür etti. İlk yorumu aldık. İkinci işte aynısı oldu. Dedim senin bu işe ihtiyacın yok dedim. Bak bunları yapman lazım. Bir <laughs> şey verdim, liste verdim kendisine.
<laughs> Hmm.
Keza bunları yapacaksın dedim.
Serhat'la aynı taktik.
Aa, 2 dolar 3 dolar yapıyorum ondan sonra saatliği.
Hı
Sonra beğenirse tekrar geri geliyor bana. İkinci işim de öyle oldu.
hı.
Üçüncü iş için normal ne dedim ben? Normal iş başvurusunda bulundum. Kendi portföyümü sundum.
Hı hı.
E-mail marketing konusunda. Anlattım neler yapabileceğimi. Ondan bir call aldık. Dün gerçekleştirdik Amerika Boston'da.
Hı hı.
Bugün de İsrail'den bir firmadan geri dönüş aldım.
Hı hı.
Ondan da pazartesi günü call için randevulaştık.
Hı hı.
Benden Calendly profilimi istedi. Ona hemen attı kendisi.
Hı hı.
Değişik geldi bana. Onda da spamla alakalı bir problem var kendisinin. Benim işlerim şu an için 50 dolar civarında aldığım işler.
Hı. Çok iyi. Çok iyi.
Ama e-mail marketing konusu biliyorsun biraz sürekli olan işlerdir.
Evet, evet.
Benim amacım açıkçası sürekli sağlayabileceğim tarzda bir model geliştirebilmek. Çünkü one shot'lık işler evet günü kurtarıyor ama her zaman olmayabiliyor. E-mail marketingde normalde bakıldığı zaman hani 100 dolar minimum haftalık başlanabiliyor çok rahat bir şekilde.
Hı hı.
Ama bunun için tabii ki biraz tecrübe ve araç kullanımı geliyor. Yani senin yeteneklerin geliyor. Benim çalışmam da şöyle işte hani 5 tane iş geldi şu an. 5'inde de bir tanesi hariç olmak üzere 4'ü gayet güzel ilerliyor.
Hı hı. Çok iyi. Peki hangi tool'ları kullanıyorsun e-mail marketing tarafında?
Açıkçası e-mail marketing konusunda uzun zamanlar beri uğraştığım için hani Campaign Monitor'dan MailChimp'ine, oradan Amazon işte SES'inden Klaviyo'suna, Ontraport'tan,
Hı hı. Hı hı. Klaviyo belki şey olabilir. Lazım olabilir bana da.
evet. Şu an eğitimini alıyorum.
Benim çalıştığım bir ajans var.
Eğitimdeyim şu an Klaviyo'da.
Hı
Klaviyo çok tercih ediliyor. Özellikle Shopify ve Klaviyo entegrasyonu konusunda çok fazla şey var.
hı. Shopify.
Şu an eğitimdeyim. Eğitimim bir iki haftaya kadar bitecek orada. 90 günlük süresi var zaten.
Hı hı.
Orada biraz bitirdikten sonra partner şeklinde işlere dadanacağım. Bütün e-mail marketing tool'ları aynı aslında Zekeriya. Yani çok büyük farklılıkları yok baktığında ama temel bazı değişiklikleri var.
Evet. Evet.
Özellikle e-mail marketing otomasyonun konusunda. Herkes otomasyon yapıyorum diyor ama otomasyonlar sadece bir formu doldurduğu zaman otomatik e-mail göndermesi. Yani bunu otomasyon diye insanlar. Normal aslında Klaviyo'nun yaptığı şey otomasyon.
Ben bir evet.
Öyle bir farklılık var.
Ajansa şey yaptım. Dashboard yaptım. Bir e-mail marketing ajansı.
Hı hı,
Sadece Klaviyo üzerine ve otomasyona eğilmişler ve 11 tane müşterileri var.
hı hı,
Full yaptıkları otomasyon. Ben o kadar detaylı şey görmedim. Akışlar, o kadar detaylı akışlar ve A/B testingler görmedim e-mail marketing tarafında.
hı hı.
Ama her aldığı firmaları %5'ten %15'e kadar çıkarmışlar. Gelirlerinin %15'i e-mail marketingten geliyor. Bayağı iyi rakam.
Güzel. Yani iki türlü kazanıyorsun firmayla. Bir Klaviyo tarafına partnerse o zaman kazanıyor.
Evet.
İki de bir de adamı getirdiğin için adamdan da para kazanıyorsun.
İkisi var. İkisi var.
Ama iş çok zor. Yani bir Klaviyo expertinin normalde saatlik ücreti 100 doları bulabiliyor. İyi iş isteyen iyi para ödüyor. Onu da çok net bir şekilde gördüm.
Shopify o kadar büyük ki Shopify dünyası. Sevindim. O konu çok uzun. O yüzden onu daha detaylı konuşuruz.
Tamam.
Ben bugünkü toplantıyı patlatmasaydım sanırım 6 kişiyle yapacaktık görüşmeyi ama benden dolayı bir gecikme oldu. Şey böyle. Hepinizin taktikleri farklı, alanları farklı. Ama Burak sen bu kadar işi kaç günde aldın? Onu sormayı unuttum sana.
Sanırım bir hafta içerisinde 5 tane iş geldi.
Bir hafta içerisinde. Çok iyi.
Ya uğraşmayla alakalı Zekeriya, eğer gerçekten ilgileniyorsan önünde ekran açıksa veyahut da bir şekilde onu RSS'e bağlayıp da kendine mail geliyorsa ilk 10-15 dakika içerisinde başvurmak çok önemli.
Evet. Hı hı.
Bir de ilgi çekici olmak lazım.
Evet.
Ben garip garip bazı grafikler hazırladım kendimi koyarak, hani böyle YouTube coverlar vardır ya, bir yanda resim vardır, bir yanda konuyu anlatır.
Evet.
Aynı o şekilde resimler hazırladım.
Onlarla beraber biraz ilgi çekmeye başladım. Çünkü ilk kuru kuru gitmiyor bu tip profillerde.
Hı hı.
Ama ilgi çektiğiniz sürece biraz da yani adam diyor ki mesela örnek veriyorum sana. Çok komiğime gitti başvururken. Dedi ki ben e-mail marketing gurusu master'ı arıyorum dedi. Ben de tam o akşam bitirmiştim.
Hı hı.
E-mail marketing Jedi şeklinde bir poster hazırladım kendime. İşte sol tarafta kendimi koydum.
<laughs>
Sağ tarafta ışın kılıcı falan.
Şey yapsana, bir paylaşsana ekranını.
Gönder. Aa, bir dakika dur vereyim.
Gizli şeylerini kapat. O kadar güzel anlatıyorsun ki görmek istedim ya.
Dur bak göstereyim ben sana.
Bu arada hiç şu ana kadar bilmediğim ve duymadığım bir taktik. Büyük ihtimal şey yapabilirim. Önerebilirim.
Şöyle yapalım.
Bir dakika, sana izin vereyim bu arada.
Tamam, evet.
Şimdi verdim izne.
Olay bu abi.
<laughs>
<laughs> Olay bu. Yani koyabileceğim her türlü operasyonu yapmaya çalıştım. Bir tek görselde her şeyi anlatmak istedim. Komiğime gitti ya. Yani ben dedim ki ben guru değilim dedim. Ben email master Jedi'yim dedim. Tamam. <laughs> Adama mail attım o şekilde.
Abi şey çok iyi ya. Çok iyi. Abi eğlence yani.
Adam geri dönüş yaptı ondan sonra.
Çok iyi. Çok çok hoşuma gitti. Bildiğim best practice ya.
Ama bu yeterli gelmiyor. Onu çok net söyleyeyim. Yaptığınız işle alakalı mutlaka bir proses chart'ın eklenmesi lazım. Yazılanları okumuyorlar. Ben özellikle işimle alakalı.
Evet.
Şimdi diyor ki mesela benim spam problemim var diyor. Bu spam problemini aşmak için yapması gereken 10 tane şey var.
Hı hı. Hı hı.
Teknik bir davranış var. Bu davranışların yerine getirdi mi getirmedi mi ne vesaire bunları bilemiyorsun ve sorsanız da adam bunları net cevap veremiyor.
Hı hı.
Özellikle bir chart hazırlayıp sunulan işle alakalı o chart'ın beklenenleri, girdileri, çıktıları çok net bir şekilde gösterildiği zaman adam bunu çok net anlıyor. Yani benim bundan sonraki işim e-mail marketing alakalı bütün prosesleri çıkartıp benim çalışma şeklim budur diye adama göstermek.
Hı hı.
Genel zaten gidiş yoluna puan veriyorlar. Yani üniversitede sınava girersin de sonuç doğru olmaz da gidişin doğrudur da ya son işte rakamı toplayamamışsındır diye. Ama gidiş yoluna bakarak gerçekten bu adam benim işime yarar, yaramaz, bunu biliyor veyahut da bilmiyor tarzında bir kanıya varıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde çok da fazla böyle zorlayıcı bir etmen gelmedi bana. Benim de taktik bu oldu. Yani hepsinde kardeşim senin bu işe ihtiyacın şeye freelancer aramaya gerek yok. Bunları yaparsan çalışır <laughs> diye derken hepsinin bütün işleri almış oldum yani. <laughs>
Ya şey çok iyi ya. Çok iyi. Peki sen e-mail marketing tarafını ilerliyorsun. Başar PHP tarafını ilerliyor.
Yani hı hı.
Serhat sen de mimardın, iç mimardın ama 3D çizimler tarafında mı ilerliyorsun?
Mimarım, evet. 3D'ye yönelmek istiyorum ama aynı zamanda planlamada yapıyorum. Çünkü çok fazla iş gördüm aslında, yapmam gerektiğini de düşündüm. Yani sürekli RSS'ten düşüyor yani, böyle ilanlar da varmış dedim yani.
Peki bu aldığın 180 dolarlık iş ya da 190 ne üzerineydi?
Bir tane Güney Afrika'da bir binanın içindeki fonksiyon işlevlerini değiştirmeye yönelik, onun çeşitli analizlerle tekrardan düzenlenmesine yönelik bir iş.
Hı
Aslında birazcık araştırma süreci de olan bir iş.
hı.
O yüzden 2-2,5 hafta gibi bir süresi var.
Hı hı.
Çalışıyorum şu an üzerinde. O şekilde.
O iş çok önemli ya. Over delivery yapabilirsen o işi ve güzel yorum alırsan benim de ilk işim 200 dolarlıktı.
Evet, evet.
Sonra eklerle birlikte 400 küsür dolara kadar çıktı. Ama o ilk iş sonunda aldığım çok güzel yorum. Burak sanırım sen de gördüm. Yorum çok kısaydı paylaştığım tarafta. Şeyleri rica etsenize iş bittiğinde ya benim için yorumlar çok önemli. Hani biraz daha yorum yapar mısın şekli.
Ha, onun için şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu ihlal dışına çıkma konusunda, yorum konusunda Upwork'ün çok net bir cümlesi var. Yorum alınmaz, kazanılır. Yorum istenilmez, kazanılır diye. Müşterilerinizi lütfen bu konuda zorlamayın. Bu tamamen sizi hani kapı dışarı etmemizi anlamına gelebilir tarzında bir şeyleri vardı. Cümleleri vardı.
Yönlendirme farklı. Bana 5 yıldız verir misin demek çok yanlış. Ama genelde
Yo yo, yorum istemek. Yorum istemek. Tam kullandıkları cümle buydu.
Hı hı.
Müşterilerinizden yorum ve 5 yıldız istenmez, kazanılır şeklinde diye yorum için baskı yapmayın tarzında şeyleri vardı, duruşları vardı.
Ben en azından yaptım. Şu şekilde yaklaştım. Şey dedim. Hani benim hakkımdaki düşüncelerini biraz daha detaylı yazar mısın dedim.
Hmm,
Hani işte birkaç genelde şöyle bir durum var çünkü yorum yaparken orada hazır birkaç tane cümle var. Herkes onu kopyalayıp yapıştırıyor.
olabilir.
Ben de şeyden çok rahatsız oluyorum. Hani şeyleri belki takip etmişsinizdir. Böyle mail ekran görüntüsü paylaşıyorlar ya Slack grubunda. Birkaçı birbirine çok benziyordu. Çünkü adam oradakini kopyalayıp yapıştırmış. Ben işi bitirdikten sonra şey demiştim.
Hı hı.
Hani benim hakkımdaki düşüncelerini biraz detaylı yazar mısın demiştim. O şekilde uzun şeyler aldım. Hani sadece bir cümle ricadan sonra adam bana 3 kat 4 kat daha uzun şeyler yazmıştı. O da beni sonradan boost ettiren, işlerimi boost ettiren bir olay oldu.
Hmm.
Ama şey olayları çok sıkıntılı.
Mantıklı, deneyeceğim.
Hesap kapatma çok sınırlı, sıkıntılı. O tarafta da birkaç arkadaş yorum alma konusunda değil de bir tanesi şey yapmış. Kendi kendine iş vermeye çalışmış. Bir tanesi farklı ülkelerden giriş yapmış.
Sanırım turistik bir ziyaret için. Sen başkasına mı iş yaptırıyorsun olayıyla. Böyle birkaç tane gerçekten kesin şey olmuş. Bariz nedenlerden dolayı hesap kapatılan duydum. Ama yorumdan dolayı şu anda duymadım ama topluluğun güzelliği bu. Eğer hani Allah korusun diyeyim, böyle bir hesap kapatma olayı olursa nedenlerini daha sık duymaya başlarız artık.
Evet.
Başar'cığım, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok ya, teşekkür ederiz. Ben sadece onu söyleyebilirim. Çünkü yıllardır aklımdaydı ve şeydi böyle. Mail düşüyordu, bak Upwork profilin kapanıyor yine. Hani istersen bir aktif et, gir de bir aktif et falan diyordu. O sürelerde ben girip aktif ediyordum yani ama hiçbir şey gelmiyordu. Şimdi daha aktif kullanmaya başladım. Tabii ben bilmiyorum diğer arkadaşlar nasıl çalışıyor. Ben anca akşam işte geç saatlerde bakabiliyorum ya da hafta sonu bakabiliyorum. Çünkü bir yandan da işim bu yani, gün gün içinde buna çalışıyorum. Hani etik olmaz öbür türlü.
Evet.
Yani biraz daha kısıtlı zamanım var ama biraz daha yavaş ilerleyeceğim büyük ihtimalle diğer arkadaşlara göre.
Birkaç sene sonrasında şey olabilir. Elinde en azından 15-20 tane iş olursa işte artık remote çalışma olayına ya da freelance çalışma olayına birkaç sene sonra sıcak bakarsan elinde hazır bir asset olacak. Hani başladığın anda birkaç hafta, bir haftaya artık gelirin akmaya başlayacak bir asset varmış gibi düşünebilirsin aslında.
Hı hı. Olabilir, evet.
Evet. Diyecek bir şeyiniz yoksa çok da tutmuyorum sizi. 4 kişiyiz.
Benim ekleyeceğim bir şey yok şu an için. <laughs> O Twitter flood'undan sonra tekrar geri dönmene mutluyum yani. Bir teşvik aracı olmuştur herhalde buradaki herkes için de. Başka burada olmayan insanlar için de olmuştur. Gördüm yani, okudum yorumları vesaire.
Çok güzel yorumlar alıyorum.
Teşekkür ediyorum şu an için. Evet.
Ben teşekkür ederim. O bir başlangıçtı ama bizim burada yaptığımız işte videolar, sizin o Slack kanalında ilk işimi aldığım paylaşımları o flood'dan çok daha etkili. Çünkü o tarz flood'lar çok kere oldu ve bitti ertesi gün. Ama hani hep beraber burada yaptığımız topluluk ve şeyler, sürekli paylaşımlarımız çok daha önemli ve insanları daha şey tutuyor. Yapılabilir gözüyle bakmalarını sağlıyor. O yüzden teşekkür ederim. İyi ki ilk işlerinizi aldınız. Umarım bundan sonraki hedef aylık 500 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar para kazanmaya doğru gitme.
Umarım.
Böyle. Teşekkür ediyorum o zaman.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman. Kendinize dikkat edin.
Görüşmek
Görüşmek üzere.
Bay bay.
üzere.